Sevgili Yeşil Perde izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Sevgili takipçilerimiz, Özge ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar geldi. Sevgili takipçiler, Özge ve Gökberk Demirci aşk dolu fotoğraf paylaşarak gündem oldu. İkilinin tatilden eğlenceli anları, muhteşem özel ve göz alıcı paylaşımları dikkat çekti. Çiftin harika görüntülerini sizlere sunuyorum.